Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikte oyun oynuyoruz.
Ne oyunu?
Evet, challenge. Biliyor musun sen challenge?
Challenge. Ne demek ki challenge?
Boş ver. Evet, bizim challenge'ımız bu sefer cetvelle ellerimize vuracağız. Kim kurtulursa, kim daha çok dayanırsa o kazanacak. Nasıl?
Kim çok daha çok dayanırsa.
Evet.
Eminsin yani bunda.
Evet, eminim. İlk kim başlasın?
Tamam. Sen başla.
Bunu kaç. Ben başlayayım. Nereden vuracağım ona da ben karar vereyim.
Elime vuracaksın herhalde. Başka nereye mi vuracaksın?
Ağzına böyle bir vuracağım. Tamam.
Vur.
Eline vuracağım. O zaman birincisini vuruyorum. Ele vuracağız ha full.
Oh! Uyuştu. Ah.
<laughs> Daha çok vur. Bir tane daha vurayım yoksa çekilecek misin?
Farkında mısın? Sıra bana geldi.
Yok, sıra sende değil.
<laughs> Sana
Ben daha çok vuracağım. Eğer kurtulursan şey yapacak.
Hadi ya.
Şimdi yine vurayım mı?
Hayır, bunda bir sen bir ben oluyor bunda. Öyle ol.
Hayır hayır, bir sen ben değil.
Dur, kızarmaya başladım.
<laughs>
<laughs>
Bir tane daha vurayım mı yoksa çekilecek misin?
Sırayla olması lazım. Sen kuralı düzgün açıkla.
Sırayla değil.
Ne olacak o zaman?
Bir tane daha vur.
Ben pes edene kadar mı vuracağım?
<laughs> Evet.
Allah Allah.
Pes ettin mi?
Pes etmedim tabii ki de cetveli alayım ben.
İyi tamam ver. Ver.
Hayır bak, bunlar bir sen bir ben olur.
Şimdi sıra sıra değil ama. Sıra sıra değil.
Senin kulağın bile çınladı şu an. Seni tam duyamıyorum ya. O kadar hızlı vurdun yani. Ana.
<laughs> İyi tamam.
Alayım cetveli.
Eyvah.
Bak kendim bile duyamıyorum şu an yani.
<laughs> Ya dur, korkuyorum.
Ha, korkuyorum. Tamam.
<laughs> Allah. Ya hak.
Bak tam şuraya bak, şuraya şuraya, tamam mı? Görüyor musun?
Ha, oraya vur öyle. Aynen.
Şılap diye bak bak bak, şılap diye.
Biraz daha vur lan, vur lan, vur lan, vur lan. Aa!
Yavaşçacık vurdum ama.
Ne yavaşça böyle böyle.
Yavaşçacık bak böyle.
İyi, aa, anasını.
Gel.
<laughs> Görmek istemiyorum. Al. Ay lan. Aa! Ver lan.
<laughs>
Lan <laughs> İçinden geçeceğim.
Hayır. <laughs>
Tamam tamam, bak nasıl vuracağım.
Nasıl? Hayır, inanmıyorum sana.
Tamam tamam öyle, öyle. Ya sen bana az vurdun, ben sana.
Tamam o zaman bir kulağını tutayım böyle. Çok vurursak kulağını böyle yerinden kopartacağım. <laughs> Tamam mı?
Tamam. Dur bir dakika şimdi. Ya dur dur be.
Ya da dur ya da şuranı sıkayım.
Aa, tamam aynen aynen. İyi bak, kötü bir şey <laughs> yaparsan beni sık.
<laughs> Tamam.
Ama şimdi başlama. Tamam.
Tamam, dur elimi tutmam lazım.
Hayır hayır, elimi tutma.
Kaçarsın maçarsın.
<laughs> Elimi tutma.
Ya dur ben saçından tutayım seni.
Tamam aynen aynen, saçımı tut.
Saçından, saçından tutayım. Oo.
<laughs>
<laughs> Hani yapmayacaktın kötü?
Eyvah eyvah.
Hani yapmayacaktın kötü?
Hayır hayır hayır, bırakmam onu. Bırakmam.
Nasıl vurayım ben sana?
Aa, vurma.
Dur, başka bir şeyle vurayım. Hop.
Öyle vuracağım. Hayır hayır, eyvah. Eyvah arkadaşlar. Aa dedi. Evet, tamam. Oh.
<laughs>
Dedi. Evet tamam, bu çok acıtmadı. Evet, tamam. Aa. Dedi, hayır hayır, ayak olmaz. Ayak çıplak çıplak ayak.
Çıplak ayak elin sanki kapalı.
Ya yeter be. Tamam, iyice vurdun işte.
Tamam, ayağın tersini çevir.
O kadar değil, falakaya mı yatırıyor?
Yavaş vuracağım ama ya şöyle azıcık falaka.
Ben sana inanmıyorum.
Ufak falaka ya. Ufak falaka.
İnanmıyorum ben sana.
Gel hadi ufak falaka.
Tamam hadi gel ufak falaka.
Tamam. Böyle mi? Şurasına mı vurayım? Uf, elim hala açıyor. <laughs> Tutamıyorum dur.
<laughs>
Şurası. Allah, kendi elime vurdum. Kendi elime vurdum.
Bir şey diyeyim mi? Ben seni döveceğim.
<laughs> Tamam tamam.
Arkadaşlar dövüyor. Darbe üstü darbe.
Tamam tamam, yeter çok.
Elini uzat.
Çok vurdun, tamam.
Elini uzat yoksa videodan sonra senin kırbaçlarım.
Ama ikisi de çok acıyor ya.
Tamam. Hangisi daha çok acıyor ona vurayım.
Tamam, ikisine beraber vur o zaman.
İkisi de beraber mi? Evet arkadaşlar, kapanışı bu şekilde yapıyoruz.
Yavaş vur. Yavaş vur.
<laughs>
Dik vuruyorsun bir de sen. Yanda vurmuyorsun. Niye dik vuruyorsun? Biraz önce öyle vurdun.
Böyle mi vurayım?
Niye öyle vurdun? Biraz önce.
Böyle mi vurayım yani?
Hayır, yatay vurman lazım. Biraz önce böyle vurdun sen bana.
Şu şekilde mi vurayım? <laughs> İyi tamam hadi.
Böyle vurman lazım. Ama hadi bakmıyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. 13 like olacak.
Böyle ya.
Evet.